Kitapları çok seviyoruz. Ne var ki pek çoğunu bir kez okuduktan sonra tozlu raflarda yaşlanmaya bırakıyoruz. Ya bizden uzaklarda bir yerde onlara ihtiyacı olan birileri varsa? İşte Bookserf bu sorudan doğan bir proje. Erbil Sivaslıoğlu ve Kerem Güneş'le buluştuk. Kitap paylaşmak için oluşturdukları projenin sokaklara nasıl ilham verdiğini konuştuk. Şu aralar kitap tutkunlarının sıklıkla konuştuğu bir platform yarattınız. Bookserf nasıl bir platform?
Bookserf bir kitap paylaşım platformu. İnternette kitaplığınızda toz tutmasını istemediğiniz ama çok sevdiğiniz kitapları koyuyorsunuz. Sonrasında ilgilenen insanlar gördüğünde size bir mesaj atıyor. Sonrasında fiziksel ortamda buluşup 2 haftalığına kitabı okuyucusuna ödünç alıyorsunuz.
Peki nereden çıktı bu fikir?
Erbil'le komşuyduk bir zamanlar Osman Bey'de. Gelip giderken müzik yapmak için ya da sohbet için birbirimizin kitaplığındaki farklı kitapları görüyorduk. Ben roman okumayı seviyordum daha çok. Erbil'de daha böyle kamera yapma, işte elinle çok çılgın serigrafi baskılar, eğlenceli şeyler. Farklı kitaplar birbirimize paylaşıyorduk, ödünç veriyorduk. Sonra kitaplar sayesinde çok daha aslında tutkulu insanlarla buluşabileceğimizi, tanışabileceğimizi anladık. Ve kitaplar çok pahalı aynı zamanda artık.
Aslında ikimiz de hem yurt dışına gidip geliyorduk hem de yurt dışından gelen insanları hem evlerimizi açarak böyle konuk ediyorduk hem de diğer arkadaşları. Öyle olduğu için aslında bir şekilde yabancı kitaplar alabiliyorduk daha fazla çevremizdeki insanlara göre. Ve öyle olduğu için de aslında yabancı dilli kitapların ulaşımının ne kadar zor olduğu, pahalı olduğu, kargosu işte ya da yurt dışına gitmeniz gerekiyor falan gibi. Onun için bir kere o kitaba ulaştıktan sonrasında aslında benzer ilgi alanındaki insanlar için tanışmak için çok iyi bir bahane olduğunu düşündük. Hem bu sayede daha çok okunur o kitaplar hem de daha fazla benzer ilgi alanındaki insanlar ekstra bir maddi külfete katlanmadan bu tarz kitapları okuyabilirler diye.
Peki hayal ettiğiniz gibi gelişti mi?
Evet, aynen.
Çok daha iyisi oldu hatta. <laughs> Yani daha yavaş, insanlar hep güven problemi olur diye düşünüyorduk.
Yani ilk başta evet,
Nasıl gelecekler evimize de kitabı alacaklar diye.
aynen. Çünkü kimse kitaplarını paylaşmaz diye düşünüyorduk ilk başta. Ama sonra zamanla insanların fotoğraflarını çektik kitapları tutarken hikayelerini anlattık. O sayede çok insani bir şey oldu. İnsanlar hem kitapları hem onların sahiplerini tanıdı. Ve inanılmaz bir, hiç beklemediğimiz bir şey çıktı. Şu an Berlin'de, Ankara'da, Eskişehir'de kitap paylaşanlar var. Bir sürü böyle etkinlikler.
Etkinlikler yaptık, yazarlarla tanışmaca, imzalı kitaplar, bir sürü böyle kar topu gibi oldu gerçekten de.
İnsanlar çok sevdi. Aynen.
Sanki bir sürü, yani yüzlerce, binlerce insan bunun için hazırmış. Sadece böyle tatlı dille anlatılmasını bekliyormuş gibi. Hani kitapları paylaşmak güzeldir, herkes bir duyunca biliyor gibi ama uygulamaya geçeceği böyle aslında bir platform eksikliği varmış. Bookserf onu doldurdu gibi.
Boynunuzda birer kolye görüyorum. Bunlar aynı zamanda bir duvarı da süslüyorlar. Bunlar nedir?
Bunlar da kitap infografileri aslında. Bookserf sayesinde son 3 yılda böyle binlerce insanla tanıştık ve onların hep böyle nasıl kitaplar sevdiğini gördük. Ve insanların böyle kendilerini ifade etmek için de ya da birbirine yeni biriyle tanıştığında da kitapların çok iyi bir bağlayıcı, çok iyi anlatıcı bir şey olduğunu keşfettik. Bir yandan da aslında biz Kerem'le de Koç Endüstri Mühendisliğinden tanışıyoruz. Ben mezun oldum. Kerem edebiyata geçti sonrasında. Onun için veri görselleştirmeye de oradan da bir ilgimiz var aslında. Hani insanların bu kadar bilgisi varken, binlerce insan sevdiği kitapları paylaşıyorken buradan anlamlı bir grafik çıkartabilir miyiz acaba diye düşündük. Ve kolyeler de, duvar infografisi de böyle başladı aslında. Bu sayede insanlar günlük hayatımızda da daha çok kitaptan konuşabilsin. Hangi kitabı daha çok seviyorsa bir anda sohbetin arasında ister istemez kitap girsin diye böyle bir proje yapmaya başladık.
Kitaplarduvarda.com adında bir sitemiz var. Oradan da ilk 10 sevilen kitabı anlatıyoruz. Bir numarada mesela tahmin edin ne var?
Ne var?
Kürk Mantolu Madonna.
Aa, şahane.
Her 10 kişiden biri onu seviyor. %10 civarında. Ondan sonra Küçük Prens geliyor, Tutunamayanlar geliyor. Kendi en sevdiğiniz 3 kitabı yazarak bütün bu şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Sürekli böyle yarış gibi kitaplar öne geçiyor, yeni kitaplar çıkıyor. Her gittiğimiz yeni yerde yeni kitaplar, yeni kişilikler giriyor işin içine. Sürekli bir böyle bir evrim süreci geçiriyor.
Hı hı.
Bir yandan da şimdi biz sizin atölyenizdeyiz ve burası çok verimli bir yer. Mesela üzerinizde bir tişört görüyorum. Gündüz WhatsApp var. Burada neler yapılıyor?
Serigrafi baskılar yapıyoruz kendi yaptığımız çerçevelerle. Ahşaptan kameralar yapıyoruz. Sokak sanatı yapıyoruz. Sokak sanatı turları, aynı zamanda duvar boyamaları yapıyoruz. Uygulamamız var. İstanbul'daki sokak sanatını paylaşıyoruz. Aslında pek çok keyifli hem el işi olan hem dijitalde hem de insanlarla bir arada olabileceğimiz etkinlikler düzenliyoruz. Bir senedir aktif. Bitti Gitti.
Bu mesela Hakan Günday yastığı aynı zamanda.
Evet, böyle sevdiğimiz yazarları, <laughs> kitaplarla ilgili şeyler yapmaya bayılıyoruz. Çünkü sürekli buradayız ve sürekli üretiyoruz bir şeyler. Onun için araya sevdiğimiz şeylerle ilgili bir şey üretiyor olmak çok rahat girebilmiş oluyor. Bunu da paylaşmak için atölyeler düzenliyoruz düzenli olarak. Ve kendi defterini yapabiliyorsun, kaledeskop, çiçek dürbünleri, kameralar yine, kendi yastığını yap, kolyeni, bir sürü bir şey aslında. İnsanlarla bunu olabildiğince paylaşmak istiyoruz ki üretiyor olmak çok keyifli.
Bu kolyeleri hatta sadece satmıyoruz. Aynı zamanda insanların nasıl kolyelerini yapacağını da öğretiyoruz. İçeride ahşap kesme aletleri var, spreyle boyuyorsun, cilalıyorsun. O sayede insanlar hem arkadaşlarına kolye yapıyor hem kendilerine böyle o elle yapmayı da öğreniyorlar.
Bir şekilde hayatınıza böyle daha keyifli alışkanlıklar sokup siz de üretin, onu gezin, onu gösterin, sevdiğiniz şeyleri anlatın insanlara diye.